Burası tahmin ettiğimden daha da kalabalık. Bütün turistler buraya akın etmiş. Altstadt yani eski kent yazısının altında. Herkes fotoğraf çektiriyor. Böyle işlerine gidenler de tabii kafayı yemiş durumda, geçemiyorlar turistlerden. Bir ara buradaki festival iptal edilmişti çünkü şu binalarda yaşayanlar turistlerden çok rahatsız olmuştu.
Protestieren die natürlich gegen Berater, ja.
Kimse ağaçlara bakmıyor. Herkes sadece çektiği fotoğrafa bakıyor. Genelde uzak doğulu turistler buraya bayılıyorlar. Neyse, dönüşte ben de fotoğraf çektirdim. Burası da Bonn hediyelik eşya dükkanı. Neler var? Beethoven'lı çay 7 euro. Kupalar, kartpostallar, küçük Bonn'lu. Aha, şu güzelmiş. Bonn haritası. Şu gördüğümüz katedral. İnşaat halindeki katedral. Sarı bina Bonn Üniversitesi. Şu, oy. Onu çözemedim. Aa, şu kırmızı ev. Oy, Beethoven'ın evi. Bu da eski belediye binası. O az önce gördüğümüz uzun çirkin gökdelen yeni belediye binası. Bu da eski belediye binası. Burada da törenler falan yapılıyor hala. Mesela Almanya Cumhurbaşkanı geldiğinde falan orada karşılanıyor. 3,5 euroya magnetler. Cin 29 euro. Böyle. Let's go.
Evet, burada arabayla geçenler de çıldırıyorlar sanırım insanlar yüzünden. Burada çok şeker butikler var. Merkezdeki klasik Zara, H&M falan sıkıldıysanız buraya gelip alışveriş yapabilirsiniz. Ama çok güzel şeyler varmış burada. Küpeler 20 euro. Şunlar da çok güzel. Şu tutturamadım bugün. Güzelmiş. Ben buraya gelmedim mi? Daha önce geldim. Görmemişim bunları. Yeni geldiler herhalde. Evet, buraya cumartesi günü gelinmesi gerek. Bütün kafeler açık şu an gerçi ama mağazalar falan açıkken. Antika kitapçı. Şu iki kitap enteresan görünüyor. Yarın bakayım. Neymişler? Normalde ben sokakta dolaşırken video çekmeyi sevmiyorum ama şu anda herkes elinde telefonla dolaştığı için arada kaynıyorum. Bir de insan böyle kendi kendine konuşuyor. Çok salak görünüyor. Şurada çok güzel duvar resimleri var. Piu. Sevimli bir ejderha. Periler.
Hoş geldiniz. Berber dükkanı. Neyse şu çiçekli araya geçeyim. Oh my God. Karşısı daha da kalabalık. Burası bir İspanyol restoranı. Size bir cuma günü ıssız Almanya'yı göstermek için yola çıktım. Bayağı böyle bir cümbüşün içine düştüm. Şurası çok güzel fotoğraflık bir yer.
Ну, Корса есть же, Корса вот на машине.
O da festivale gelmiş. Koş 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 koş. Koş. Kurtuldu. Çok güzel pembe yaprak yağıyor.
Was kann ich machen?
Gözlüklerden bir de ekrana vuran güneşten ne çektiğimi de tam göremiyorum. Eve gidince bakacağım. Öksürme abi, ağzını kapat. Evet. Kiraz çiçeklerinin sonuna geldik. Gelmişken ben de fotoğraf çekeyim. Keşke tripod alsaymışım. Geri dönüyoruz. Bu ekmek de elimde hamura döndü. Bu daha yeni açıyor. Çok daha yeşil ve canlı. Şu kenardan geçeceğim. Çok fazla insan var. Reçelci.
Aber 12 bis 15 Uhr ist schon auch schwierig.
Burada da Bonn'da çekilmiş resimler satılıyor. Kartpostallar falan.
Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Size pembe pembe veda ediyorum. Biraz da kendim için fotoğraf çekineyim. Tam çıkacakken iki tane Japon kız gördüm. Çok enteresan kıyafetleri var. Size de göstereyim.